Kanka
Hey yo, bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ender Ejderhası'nı yenmeye çalışıyoruz.
evet arkadaşlar, şimdi kanka öküz gibi bak. Buraya geliyor Barış, tamam mı? Buraya geldiğinde ona bayağı fazla hasar indirebiliyorsun. Mesela ben çok indirdim. Ne oldu lan?
Bir büyü saldı galiba.
Çekil. Kanka tam dibime girmesen. Vuramıyorum kanka, tam dibime girme.
Yaktı beni, yaktı.
Ölme. Ben niye vuramıyorum buna? Ha? Oğlum o nasıl bir sestir ya? Kanka ben yerimden ayrılmayacağım. Böyle vuruyorum.
Kim vuruyor lan?
Ben bayağı vurdum Ender ejderhasına kanka. <laughs> Bugün öldürüyoruz lan Ender ejderhasına. Eksi üçteyiz kanka formumuz. Hadi lan öl öl.
Öl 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 öl.
Barış sen de vur. Barış sen de vur. Hadi. Patlama. Evet.
Evet. Bekle, patlamasına zarar verebilir.
Efekt. Efekte bak.
Bu arada video daha bir dakika oldu.
Oo. Bana ver kısa videosun. Oo, oo, X P, X P, X P. Sen bütün X P'ler bitti mi?
kırk üç X P oldum.
Ben de kırk üç.
Aslında ben kırk altı X P oldum lan.
Kapışacak mı? Evet arkadaşlar, bugün bir de kapışacağız.
<laughs> Ama portalından mı geçeceksin?
Evet. Kanka X P'ler portalda kalmış. Kanka gel. üç, iki, bir.
Bekleyin bir arkadaşlar, yanda atla gibi bir tuş olacak.
Atla.
Oradan geçebiliriz.
Ve
The city the poor man, akucu bukucu. Yes, take the care in the
ne yazıyor lan?
the game. <laughs> Bilmem.
Gelsene yanıma lan, atla tuşuna bas. Ve arkadaşlar şimdi kapışacağız.
Hayır bekle, atla tuşuna basamam ben şu an.
Niye?
Hadi hadi hadi, atla tuşu çıkmıyor lan.
İlk başta da basmadım. <laughs> Evet arkadaşlar.
Sen neredesin Umut?
Evimizin dışarısında zırhım neredeyse. Arkadaşlar bayağı basit oldu ya. Yani mesleğin biraz
Ha, neyse. Kapışalım hadi.
Bana vurmadan. Evet arkadaşlar şimdi de Barış'la beraber kapışacağız. İkimizin kılıçlarının ve zırhlarının özelliği farklı. Bu yüzden kimin kazanacağı belli olmuyor. Kanka senin kalbin gidiyor mu? Oo bir dakika nasıl sektiriyorsun da benimki çok kasıyor. Bir dakika. Benim
Bekle, benimkinin özelliği çarpı iki var.
yani çarpı iki uçuruyordu değil mi?
Sorunun var. Atılan cisim koruması var. Patlama koruması var. Yumuşak düşüş var.
Benimkinin kılıcımda ateş boyutu var. Kırılmazlık iki var. Geri tepme bir var.
Sende nasıl o kadar özellik var?
Bilmiyorum.
Ya.
Aa kanka burada birbirimizi sıkıştırıp kapışacak mı zırhlarımız kırılana kadar? Olur mu? Hani bir aralar yapmıştık.
<laughs>
Ama bir dakika.
Doğru, hapishane videosunda.
Ben daha sıkışamam. Ben sıkışamam. Kanka sen geç bir boşluğa. Ben yana toprak kazıyım.
Geldim. Ben de bir tane toprak kazıyorum.
Kanka oraya geçme sen. Nereye geç biliyor musun bak. Buraya. Bak tam tam buraya sıkış. Hadi geç.
Geçtim. Ya da
Hayır benim önüme bir baksana bana. Şuraya. Önüme sıkış.
sıkıştım.
Tamam ben şunu atayım.
Ya da dur bekle. Ha, şimdi sıkıştım.
Oraya dememiştim ama.
Ama sıkıştım yani.
Ha, tamam hadi ver.
üç, iki, bir.
Aa bir dakika bir dur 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 dur. Dur lan dur. Benim daha iyi sıkışmam için. Bir, bir daha. Heh. Sekip e, düşmem değil mi? Ha, kaç kalbim var? Sekip düşüyordum Barış. Bir yerime <laughs> geç. Ne oluyor lan? Ben yarım saattir. Kanka
İki yıldır yanıyorum lan ben.
senin kalbin kaç bu arada bana söyler misin?
Hmm, bilmem beşleri dörtleri falan düşüyor.
Benim de.
Seninki?
Benim de. De bir dakika ya. Kanka bir dursak mı?
Olur.
Durmuyor. Heh, tamam. Ben çünkü yerime geçeyim de hani. Bir dakika ya da yok ya.
Bekle.
Ben bir biraz daha toprak <laughs> kazayım.
Hadi.
Böyle birazcık daha iki üç tane yeter bak.
Video beş dakika olmuş ya. <laughs>
Uzat, video uzatma challenge.
Ama ne yapalım? Bazıları uzun olacak, bazıları kısa olacak.
Ve son olarak buraya artık hazır.
Ben de hazırım lan. Ha?
Artık ölene kadar vuracağız. Evet, böyle bir saçma <laughs> sapan video. Arkadaşlar isterseniz bu kısımları izleyemeyebilirsiniz. Direkt sona alabilirsiniz.
Hı hı. Ama çok iyi geçiyor. Ama amacımız videoyu biraz uzatırım yani. Hı, bu sefer çok uzun olmasın.
Zırhımız kırılana kadar, ölene kadar artık savaşacağız. Zaten birinin zırhı kırıldı mı öbürkü otomatik olarak avantajı geçiyor da. Elmas kılıcımız var da elmas zırhtan pek emin değilim. Kılıç kırılmaz da zırh kırılabilir. Evet Barış.
Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Aa!
Öldüm.
Evet arkadaşlar, ben de şimdi o senin zırhların gücü bayağı azalmış, bir dakika. O senin zırhların gücü bayağı azalmış, benimki.
O zaman ben de havuç yiyorum.
Aa kanka senin zırh, he bak, patlama koruması, solunum, yumuşak düşüş.
Ay pancar yiyorum.
He ben de koruma, atılan cisim koruması, atılan cisim koruması, kırılma. Kanka bende bir sürü koruma şeyi olduğu için kazanmışım. Ondanmış.
Hileci. <laughs> Ben de domuza vuruyorum. Ne yapalım? Bir de ışınlanan koyunlar var. Onları da vurayım. Bir şey ışınlanmadan.
<laughs>
Bir kere vurayım. Evet vurdum.
Evet Barış, sen videoyu bitir.
Her neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı ve bunun da ne işe yaradığını öğrendik ama Umut göstermemizi istemiyor.
Neyi?
Şu en alttaki.
Facecam açıyor. Açıyor.
Evet, facecam açıyor arkadaşlar veya kapatıyor. Şimdi görüşürüz ve bay bay.